Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu karşınızda gördüğünüz şu merdiveni bugün sizlere şu gördüğünüz şu merdiveni yapacağım. Arkadaşlar bunu ben uydurdum, ben yaptım. Gerçekten de öyle oldu. Şöyle. Evet arkadaşlar, iyi izleyin. Dur. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Biraz zor olabilir. Dikkat et yeter. İstediğiniz gibi yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin için fark etmiyor. Ben kaç kutu yapmışım? üç, dört, beş, altı, yedi. üç, altı, üç, altı dur ya. Yanlış, bir, üç, dört, beş, altı. Evet. Şuraya bir tane daha koymamız lazım. Böyle yapalım. Evet arkadaşlar, bunun için ilk önce şu tarafı şöyle şöyle yapabiliyoruz. Sonra aa dur, bu böyle oluyor mu acaba? Şöyle yapıyoruz. Bu tarafa da koyuyoruz arkadaşlar. Sonra buralar çok değişik. Bu, tar bu taraflar bayağı bir karışık da anlayabilirsiniz. Hemen koy düşmeden. Çat. Çat. Neden koyduğumu siz de biliyorsunuzdur herhalde. Çünkü aşağıdakiler düşüyor. Böyle kalıyor yani, böyle kalıyor. Şöyle, şöyle. Tamam, hemen şimdi şöyle şundan hemen bitirelim şunu şöyle, şöyle, şöyle. Aa, biz yanlış mı yaptık lan? Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle şuraya koyduk. Evet arkadaşlar, bu tarafı oldu. Bu tarafı oldu arkadaşlar. Şimdi bir de şekil merdiven.
Şekil yapmak için de bu yanlara koyuyorsun. Işıklı olsun diye. Şok. Buraya da koyduk mu? Gözüküyor mu size göre, ben de bilmiyorum ki şu an. Abicim ya şarjı bitiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Merdivenimiz oldu işte gördüğünüz gibi. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.